Kurtulmuştur değil mi? Atlamıştır. Serdar atlamıştır de.
Pınar. Pınar ne oldu?
Hulki'nin içinde bulunduğu araç infilak etti başkanım.
Serdar, sen iyi misin?
Başkanım ben iyiyim ama Hulki'nin durumu belirsiz.
Plana sadık kalacaksınız. Derhal güvenli eve geçin. Ülkeden bir an önce çıkmanız lazım.
Hulki'yi bırakamayız burada.
Hulki'yi bırakacağımızı kim söyledi sana Serdar? Hulki'yi görüyor musun?
Hayır.
Sadece plana sadık kalın, güvenli eve geçin. Hulki gelecek.
Mehmet. Mehmet ben buradayım, yanındayım. Mehmet.
Türkan Hanım, maalesef sizden nakil yapabilmemiz mümkün gözükmüyor.
Neden?
Kan grubu ve doku uyumu yok aranızda. En yüksek ihtimalle dördüncü derece akrabalar arasından uyum oranı yüksek bir verici adayı bulmamız gerekiyor.
Ne kadar vaktimiz var?
Hastamızın genel sağlık durumu, geçirmiş olduğu ameliyatı ve buna bağlı komplikasyonları göz önünde bulundurduğumuzda, dediğim gibi durum biraz aciliyet gerektiriyor. Sakin olun. Önemli olan ilk olarak uyum oranı yüksek bir aday bulabilmemiz. Umudunuzu kaybetmeyin lütfen.
Ah. Ah. Ah.
Geldi. Hulki abi geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hulki'den haber yok mu hala?
Maalesef yok.
Sizi almaya geldim. Çıkış planı hazır, pasaportlar da hazır.
E çıkışı Hulki'yi bırakmıyoruz burada.
Dieser barbarische Akt, der gegen unsere freiheitlichen und demokratischen Grundrechte verstößt, verurteilen wir zutiefst.
Bu eylemi özgür düşünceye ve fikir hürriyetine karşı işlenmiş barbarca bir suç olarak değerlendiriyoruz.
Die Bundesrepublik Deutschland aller Macht das Recht auf Meinungsfreiheit und unsere demokratischen Grundwerte verteidigen.
Almanya tüm gücüyle özgür düşünceyi ve demokrasiyi savunmaya devam edecek. Saldırının arkasındaki karanlık ellerin bir an önce ortaya çıkması için var gücümüzle çalışıyoruz.
Wir setzen alles daran, die Schuldigen dieser Anschläge schnellstmöglich ausfindig.
Saldırıda kaç kişi hayatını kaybetti?
Derginin içinde iki polis memuru maalesef hayatını kaybetti. Dergi çalışanlarından bir gazeteci öldü. Bir diğeri de ağır yaralı. Hastanede tedavisi devam ediyor. İki sokak ötede gerçekleşen patlamada ise henüz kimliği belirlenemeyen bir kişi hayatını kaybetti. İki kişi de ağır yaralı.
Saldırganlar?
İki saldırgan olay yerinde polisimizin kahramanca müdahalesiyle etkisiz hale getirildiler.
Saldırganlardan kaçabilen oldu mu?
Henüz e, elimizde kesinleşmiş bir bilgi yok bu konuda. E, soruşturma devam ediyor.
Saldırganların mensup oldukları terör örgütü ve milliyetleriyle ilgili bilgi verebilir misiniz?
E, bu konuda açıklama yapmak için çok erken. Dediğim gibi soruşturma devam ediyor.